Evet arkadaşlar, bugün size zeka küpünün çözümünü göstereceğim. Çok basit bir anlatım olmasına dikkat ettim videoyu yaparken. Bazı notlar aldım ve evinizde büyük ihtimal sizin de bir tane zeka küpünüz var ve bunu çözemiyorsunuz. Yardıma ihtiyacınız var. Tam doğru adrestesiniz. Nasıl yapılacağını size en basit şekilde anlatacağım. Öncelikle zeka küpümüzü bir tanıyalım. Zeka küpümüzde altı adet göbek taşımız var. Göbek taşlarımız beyazdır. Beyazın altı sarıdır. Kırmızıdır. Kırmızının arkası turuncudur. Mavidir ve mavinin arkası yeşildir. Bunlar tek renkten oluşurlar ve kesinlikle yerleri değişmez. Yani beyazın arkası her zaman sarıdır. Bu değişmez. Ondan sonra on iki adet kenar taşlarımız var. Bu kenar taşlarımızın özelliği iki renkten oluşmasıdır. Gördüğünüz gibi her katmanda, birinci katmanda dört, ikinci katmanda dört, üçüncü katmanda da dört tane olmak üzere toplam on iki tane kenar taşımız var. Son olarak da köşe taşlarımız var. Köşe taşlarımızın sayısı da on ikidir ve bunlar da üçer renkten oluşuyordur. Bunu da anlattıktan sonra artık yapıma başlayabiliriz. Öncelikle zeka küpümüzün yapmanın çeşitli metotları var. Ben size en kolay metodu göstereceğim. Bunun için bazı ayrıntılar var. Ben bunları videonun üstüne de sonradan yazarak sizlerin buna daha basit bir şekilde ulaşmasını ayrıyetten not alıp evde videoyu izlemeden de çözebilmenizi istiyorum. Öncelikle üst tarafı saat yönüne dediğimizde bu şekilde çeviriyorsunuz. Saat yönü tersi dediğimizde bu şekilde çeviriyorsunuz. Ön taraf için de geçerli aynısı. Saat yönü dediğimizde tek tur, saat yönü tersi dediğimizde tek tur çeviriyoruz. Alt taraf için de geçerli bu. Saat yönü tek tur, saat yönü tek tur tersi. Sağ taraf ve sol taraf için de geçerli. Saat yönü, saat yönü tersi, sol taraf saat yönü, saat yönü tersi. Bu şekilde komutları söyleyeceğim ve bu şekilde de siz de evinizde yaparsanız bunu çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, zeka küpümüze başlamak için artık bütün bilgilere sahipsiniz. Öncelikle şöyle yapalım. Beyaz taşımız, göbek taşımız yukarıya baksın. Bu şekilde siz de daha basit bir şekilde çözebilirsiniz bunu. Haydi bismillah. Beyaz taş, kırmızı taş. Şimdi bize lazım olan taş beyaz ve kırmızı. Yani bu araya koyacağız. Beyaz kırmızının arasına beyaz ve kırmızıyı koyacağız. Bunun için beyaz ve kırmızıyı aramaya başlıyoruz. Ararken Burada bulduk bu taşı. Bu taşı istediğimiz gibi çevirerek, istediğimiz yönde çevirerek bu taşı kırmızının altına getiriyoruz. Kırmızının altına getirdiğimizde ön tarafı saat yönüne iki tur çevirdiğimizde bir, iki, kırmızıyı istediğimiz noktaya aldık. Renkleri şu anda değişik durumda. Yani beyaz ve kırmızının yerini değiştirmemiz lazım ama onu bir sonraki aşamada anlatacağım. Mavi taşımıza geçiyoruz. Mavi taşımız zaten doğru yerde. Direkt geçebiliriz turuncu taşımıza. Turuncu taşımız ararken turuncu taşımızın burada olduğunu görüyoruz. Burada bir durum var şu anda. Mavi de yapmış bulunuyoruz, kırmızıyı da yapmış bulunuyoruz. Bu taşı buradan çıkarmak için ilk sistemi söylüyorum. İlk sistemimiz şöyle. Ön tarafı, yani çıkarmak istediğimizde sola aldığımızda söylüyorum bunu. Tabi sağda yapmak isterseniz bunun tersini de yapabilirsiniz ama biz soldan anlatalım bunu. Yapmanız gereken ön tarafı saat yönü tersine tek tur. Alt tarafı saat yönüne tek tur. Ön tarafı saat yönüne tek tur attığımızda mavi düzeltmiş oluyoruz. Yani herhangi bir şey yapmadık maviye. Kırmızımız da doğru durumda. Bozmadık hiçbir şeyi. Ama burada olan turuncu taşımızı buradan çıkardık. Bunu nereye aldık bakıyoruz. Aşağıda turuncunun altında. Bunu istediğimiz gibi çevirip turuncunun altına getirdikten sonra ön tarafı saat yönüne iki tur atarak işlemi tamamlıyoruz. Son olarak yeşili arıyoruz. Yeşil de burada. Burada önemli olan çevirirken sürekli üçüncü katmanda çalışmak. Yani üçüncü katmanda istediğimiz noktaya getirip saat yönüne iki tur alıp doğru noktaya getirebiliriz. Şimdi bakıyoruz. Yeşilimiz doğru, kırmızımız doğru, mavimiz doğru ve turuncumuz da doğru. Ama ne var ki yerler değişik. Şimdi bu yerleri düzeltmek için ilk sistemi açık, ikinci sistemi açıklıyorum. Değiştirme sistemimizin adı. Bu da bu şekilde çalışıyor. Öncelikle ön tarafı saat yönü ters yapıyoruz. Üstü saat yönü yapıyoruz. Sol tarafı saat yönü ters yapıp üst tarafı da saat yönü ters yapıp kırmızıyı düzeltmiş oluyoruz. Aynı sistemi mavide de uygulamamız gerekiyor. Ön tarafı saat yönü tersi, üst tarafı saat yönüne, sol tarafı saat yönü tersi, üst tarafı saat yönü tersini aldığımızda maviyi de düzelttik. Son olarak turuncu da yapıyoruz. Ön tarafı saat yönü tersi, üst tarafı saat yönü, sol tarafı saat yönü tersi, üst tarafı saat yönü tersi diyerek kombinasyonumuzu bitirmiş oluyoruz. Turuncumuz doğru, yeşilimiz doğru, kırmızımız doğru ve mavimiz doğru. Şimdi büyük bir aşama kaydettik. Nasıl diyeceksiniz? Artıyı bulduk. Yetinmiyoruz. Artıyla ikinci katmandaki Göbek taşlarını da doğru yerlerine getirmiş oluyoruz. Şimdi birinci katmanı tamamıyla bitireceğiz. Bunun için üçüncü katmanda beyaz arıyoruz. Yani üçüncü katmanda herhangi bir yerinde beyaz olan bir taş arıyoruz. Beyaz olan bir taşı bulduk. Bu taşımızın özelliği beyaz ve mavi ve turuncudan oluşuyor. Beyaz, mavi, turuncu olan bölgenin altına bu taşımızı alıyoruz. Bu taşımızı aldıktan sonra sistemimize başlıyoruz. Bu sistemimizin adı birinci katman köşe sistemi. Birinci katman köşe sistemini tekrarlayarak bu beyazın buraya gelmesini sağlayacağız. Bunun için önemli olan sistem altında olması. Yani bunu altına getirmezsek bunu yapamayız. Ve sistemimiz şöyle oluyor. Sağ tarafı saat yönü tersi, alt tarafı saat yönü tersi, sağ tarafı saat yönü. Burada en önemli olan şey, bunu bitirdik ama hamlemize devam ediyoruz. Alt tarafı saat yönüne gereksiz olmasına rağmen bir tur çeviriyoruz. Şimdi buradaki amaç katmanımızın üçüncü aşamasında artık küpü sona erdirmeye geldiğimizde bu sistem gene lazım olacak. Ve bu sistemde bu altı tek tur çevirmemiz saat yönüne çok önemli. O yüzden bu aşamada ne kadar önemsiz de gözükse bunu yaparak el alışkanlığı kazanıyoruz. Son aşamada sıkıntı yaşamayalım diye. Bunu yaptıktan sonra diğer rengimize bakalım. Diğer rengimizde beyaz, mavi, kırmızı var. Beyaz, mavi, kırmızıyı doğru yerine getiriyoruz. Beyaz, mavi, kırmızıya ve sistemimizi tekrarlıyoruz. Sistemimizi artık daha basit bir yönde ezberlediğimiz için direkt yapabiliriz. Bunu fark ettiğiniz gibi dört kere de yaptım. Bunun amacı bunu sürekli yaparak doğru yere getirene kadar tekrarlamak zorundasınız. Turuncu, mavi ve beyaz zaten yerindeymiş. Son olarak beyaz, yeşil ve turuncuyu yerine alacağız. Beyaz, turuncu ve yeşil. Ve sistemimize başlıyoruz. Ve bunu da yerine getirdikten sonra birinci katmanı bitirmiş oluyoruz. Ve videomuza ikinci katmanla devam edeceğiz.